Bu deneyimi siz de yaşayın.
Savon de Royal sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, Doktor Erkan Gürgen. Bugün size bel kaymasını anlatacağım. Bel kayması özellikle kadınlarda ve ileri yaşlarda gözüken omurgadaki desteklerin azalmasına bağlı olarak üst üste duran omurga kemiklerinin kaymasıyla oluşan ve sinir köklerine bası yapan bir rahatsızlıktır. Bu rahatsızlıkta bu omurga kemikleri, bu bel maketi, bu bel maketindeki omurga kemikleri üst üste dizili olması gerekirken kayma şeklinde bu kemiklerin dizilimleri bozulduğu takdirde omuriliğin içindeki sinir kökleri ve dural kese dediğimiz omurilik zarında baskı olur. Bu baskı sinirler üzerindeki baskı oluşturduğu için bu baskıya bağlı olarak ayakta duramama, uzun yol yürüyememe, ayakta durduğunda bir yere destek alma, ayaklarını yandan yana çevirip cenin pozisyonunda yatma şeklinde şikayetler olur. Spinal stenoz dediğimiz omurilik kanalındaki darlıkla benzer bulgular verir. Bu tür rahatsızlıklarda özellikle bel kayması mekanik bir rahatsızlık olduğu için mekanik yolla çözülür. Nedir mekanik yol? O beldeki kayma için omurgamıza şurada makette gözüktüğü üzere bu titanyumdan oluşmuş vidalarla sabitleme operasyonu gerekir. Bu vidaları uygulamadığımız takdirde bel kaymasının çözümünü üretemeyiz. Çoğu zaman bu tür rahatsızlıklarda bel kaymasında diğer tedavi yöntemleri kullanılır ama bunlar çoğu zaman başarısızlıkla sonuçlanır. Yapılacak olan cerrahi girişimde o kaymış olan belin üst üste durmuş olan omurga kemiğinin kaymış olan belin sabitlenip sinir kökleri üzerindeki basıyı kaldırmak kalıcı olarak tedavi yöntemidir. Bu cerrahi girişim yapılmadığı takdirde bel kayması yıllar içinde ilerleyip sinsi şekilde nörolojik defisit dediğimiz bacaklarda ve ayaklarda güç kaybı, yol yürüme mesafesinde daralma, azalma şeklinde bulgular verir. Bel kayması şeklinde bulgularınız var ise ve gittiğiniz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı size ameliyatla o kaymayı düzeltecek vida operasyonu önerdiyse bu ameliyatınızı olun. Herkese sağlıklı ve ağrısız bir hayat diliyorum.
Bu deneyimi siz de yaşayın.
Savon de Royal sundu.